Merhaba, bu derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün gündelik hayatta sıkça kullandığımız ama belki de üzerinde pek durmadığımız bir kavrama, niyete odaklanıyoruz.
Evet, niyet.
Elimizdeki kaynaklar oldukça değerli. İmam Gazali'nin meşhur eseri İhyâ-u Ulûmüddin'in şerhinden, niyetin hakikate ve amelden üstünlüğü başlıklı bölümden alıntılar var.
Çok kıymetli bir metin gerçekten.
Bu klasik metin ışığında, niyetin sadece bir karar vermekten öte ne anlama geldiğini, eylemlerimizle nasıl bir dans içinde olduğunu ve neden bazen eylemin kendisinden bile daha kıymetli görüldüğünü anlamaya çalışacağız.
Kesinlikle.
Gelin bu konunun katmanlarını birlikte aralayalım.
Evet, gerçekten de niyet ilk bakışta basit gibi dursa da Gazali'nin metninde gördüğümüz gibi oldukça incelikli bir konu. Yani sadece yapacağım demek değil bu.
Değil değil.
İyi. Bu incelemede bilginin niyeti nasıl doğurduğuna, niyetin eylemi nasıl tetiklediğine, yani bu içsel mekanizmaya ve elbette niyetin manevi boyutuna, kalpteki yerine odaklanacağız.
Kalpteki yeri önemli.
Çok önemli. Kaynaklarımız eylemlerimizin ardındaki asıl itici gücün niyet olduğunu vurguluyor zaten.
Metin hemen başta ilginç bir noktaya değiniyor. Niyet, irade ve kast kelimelerinin aslında temelde aynı anlama geldiğini söylüyor. Yani kalbin bir durumu, bir sıfatıymış bu.
Evet, bir halet diyor hatta.
Ve bu durum bilgiyle eylem arasında bir yerde duruyor sanki. Bu ilişki ağı tam olarak nasıl işliyor peki?
Metin bunu çok sistematik açıklıyor. Adeta bir neden-sonuç zinciri gibi düşünebilirsiniz. Her şey bilgi, ilim ile başlıyor.
Bilgi.
Bilmediğiniz bir şeyi isteyemezsiniz, ona niyet edemezsiniz. Mümkün değil. Dolayısıyla bilgi, niyetin hem kaynağı yani aslı hem de olmazsa olmaz koşulu, şartı. Bilgi olmadan niyet olmaz.
Mantıklı.
Sonraki halka niyet veya işte metindeki eş anlamlılarıyla irade, kast. Bu da eyleme yani amele öncülük ediyor. İstemediğiniz, yönelmediğiniz bir şeyi yapmazsınız.
Doğru.
Metin niyeti kalbin bir amaç doğrultusunda uygun görülen eyleme yönelmesi olarak tanımlıyor. Yani kalp bir hedefe kilitleniyor ve o yöne doğru bir akış, bir meyil gösteriyor. İşte bu içsel yönelime niyet diyoruz.
Anlıyorum. Yani önce bir şeyi biliyoruz, tanıyoruz, sonra kalbimiz ona yöneliyor, onu istiyor, bu niyet oluyor. Ama eylemin gerçekleşmesi için bu ikisi yeterli mi?
Bazen bir şeyi çok isteriz ama yapamayız, değil mi?
Aynen öyle.
Üçüncü bir unsur daha olmalı sanki.
Kesinlikle üçüncü kritik halka kudret. Yani o eylemi gerçekleştirebilecek fiziksel güç, yetenek veya imkan.
Kudret.
Metindeki örnek bu durumu çok net ortaya koyuyor. Çok lezzetli görünen ve faydalı olduğunu bildiğiniz bir yemek var karşınızda. Onu yemeyi çok istiyorsunuz. Bilgi tamam, irade de tamam.
Evet.
Ama diyelim ki Allah korusun kişinin eli kolu tutmuyor, felçli. İşte o zaman kudret eksik olduğu için eylem, yani yemeği alıp yemek gerçekleşemiyor. Demek ki eylemin ortaya çıkması için bu üçlü sac ayağı gerekiyor. Algı ve bilgi sağlayan duyularımız yani havas, isteği ve meyli oluşturan irade yani şehvet veya irade ve eylemi mümkün kılan güç ve organlar yani kudret ve aza.
Bu sıralama, bilgi, niyet irade, kudret ve sonra eylem gerçekten çok mantıklı bir akış sunuyor, bir şey yapma sürecimizin adeta haritasını çıkarıyor gibi.
Evet, evet.
Peki bu süreci başlatan ilk kıvılcım ne? İlk harekete geçiren şey?
Metne göre ilk harekete geçilici yani muharriki avvel, ulaşılmak istenen amaç veya hedef, garaz diyor metin buna.
Garaz.
Bu hedef zihnimizde belirip arzu uyandırınca niyetimizin konusu yani menvi haline geliyor. Kalbin bu hedefe doğru yönelmesi, ona akması, metindeki ifadeyle inbiası kalp veya nefs yani kalbin veya nefsin fırlaması, yönelmesi.
Oo, güçlü bir ifade.
Evet, işte bu niyetin ta kendisi oluyor. Niyet veya kast. En sonunda da organların, azanın bu niyet doğrultusunda harekete geçmesiyle eylem yani amel ortaya çıkıyor. İşte bütün mekanizma bu şekilde işliyor.
Bu temel mekanizmayı anladık sanırım. Bilgi, istek, güç ve eylem. Ama hayat genellikle daha karmaşık oluyor, değil mi?
Maalesef ya da neyse ki mi demeli.
Bir eylemin arkasında tek bir neden olmuyor çoğu zaman. Kaynaklar tam da bu noktaya, yani bir eylemin arkasında birden fazla neden, güdü, metindeki tabiriyle bahis olabileceği durumlara eğiliyor ve çok ilginç ayrımlar yapıyor. Burası günlük hayatımızda çok ilginç geldi bana açıkçası.
Evet, burası gerçekten de niyet konusunun daha derinleştiği, daha incelikli hale geldiği yer. Metin, motivasyonların bu karışık doğasını anlamak için dört farklı senaryo çiziyor. Bu sınıflandırma aslında kendi eylemlerimizin ardındaki gerçek itici güçleri sorgulamamız için de bir davet.
Nedir bu dört durum?
Birincisi en net olanı tek ve saf niyet yani ihlas.
İhlas.
Burada eylemin arkasında sadece tek bir güdü var, başka hiçbir şeyle karışmamış. Metnin örneği çok çarpıcı. Bir aslandan korktuğu için kaçan insan. Kaçma eyleminin tek sebebi var, canını kurtarma korkusu. Başka bir düşünce yok.
Çok net.
İşte buna metin niyeti halisa yani katışıksız, saf niyet diyor. Bu niyetle yapılan işe de ihlas deniyor.
Tam bir samimiyet hali.
Tamam, bu bir. İkincisi?
İkincisi eşlik eden niyetler. Metindeki adıyla mürafakayı bevais. Burada işler biraz karışıyor. İki tane güçlü güdü var ve kritik nokta şu: bu güdülerin her biri tek başına olsaydı bile o eylemi yaptırmaya yeterliydi.
İkisi de güçlü yani.
Evet, metin bunu iki güzel örnekle açıklıyor. Birine hem fakir olduğu için hem de akrabası olduğu için yardım etmek. Kişi diyor ki sadece fakir olsaydı da yardım ederdim, sadece akrabam olsaydı da. İki neden de güçlü ve tek başına yeterli ama aynı anda mevcutlar.
Anladım. Başka örnek var mıydı?
Var. Bir kişinin hem Arefe günü olduğu için, yani dini bir motivasyonla, hem de doktoru perhiz önerdiği için, yani sağlık motivasyonuyla oruç tutması ya da yemek yememesi. Sadece Arefe olsaydı da oruç tutacaktı, sadece doktor tavsiyesi olsaydı da perhiz yapacaktı. İki bağımsız ve yeterli neden bir arada.
Tamam, bu da anlaşıldı. Üçüncü durum.
Üçüncüsü ortaklaşa niyetler, yani müşareket. Bu senaryoda ise iki güdü var ama ikisi de tek başına eylemi gerçekleştirmeye yetmiyor, zayıflar. Ancak ikisi bir araya gelince eylem ortaya çıkıyor, yani birbirlerini tamamlıyorlar.
İlginç. Nasıl yani?
Örnekler durumu netleştiriyor. Bir dirhem gibi küçük bir miktar parayı ancak hem fakir hem de akraba olanına vermek. Yani kişi sadece fakir olana veya sadece akraba olana bu parayı vermezdi. Ancak iki özellik birleşince verme kararı alıyor. İki zayıf güdü birleşip eylemi tetikliyor.
Evet, bu çok açıklayıcı oldu.
Daha çarpıcı bir örnek de var. Birinin topluluk içinde sadaka vermesi. Hem ahiret sevabı kazanma isteği var hem de insanların görmesi ve övmesi hoşuna gidiyor. Metin diyor ki, eğer tek başına olsaydı, yani insanlar görmeyecekti, belki o sadakayı vermeyecekti. Ya da sadece insanlar görsün diye ahiret niyeti olmadan da vermeyecekti.
Yani ikisi birden lazım.
Aynen, iki güdü, biri uhrevi, biri dünyevi, ortaklaşa çalışarak eylemi doğuruyor.
Müşareket bu işte. Peki, dördüncü ve son durum.
Dördüncüsü, yardımcı niyetler, yani muavene. Son durum ise şöyle. Bir tane güçlü, ana ve kendi başına yeterli bir güdü var ama buna tek başına eylemi yaptıramayacak kadar zayıf, ikincil bir güdü eşlik ediyor ve belki işi biraz kolaylaştırıyor.
Hani destek oluyor gibi.
Gibi, evet. Metin'in benzetmesi ilginç, çok ağır bir yükü taşıyan güçlü bir adama çok zayıf bir adamın hafifçe destek olması. Asıl işi güçlü adam yapıyor ama diğerinde minicik bir katkısı var.
Tamam. Dini hayattan örneği nasıldı bunun?
Şöyle, bir kişinin normalde de adet edindiği nafile namaz veya sadaka gibi bir ibadeti var. Zaten yapıyor bunu.
Ama bunu bir topluluk içinde yaparken başkalarının görmesi işini biraz daha kolaylaştırıyor, ona bir tür şevk veriyor belki. Ana niyeti, yani Allah rızası samimi olsa bile o ikincil faktör, yani görülmek, yardımcı bir rol oynuyor.
Vay canına. Bu sınıflandırma gerçekten müthiş. Niyetlerimizin ne kadar katmanlı olabileceğini, motivasyonlarımızın saflığının ne kadar farklı derecelerde olabileceğini gösteriyor. Özellikle şu ortaklaşa niyetler ve yardımcı niyetler durumları. Sanırım çoğumuzun eylemlerinde bu tür karışık motivasyonlar var.
Olabilir, evet. İnsan hali.
Peki metin bu farklı niyet tonlarının eylemin değeri üzerindeki etkisine dair ne söylüyor? Yani niyetimiz karışıksa eylemimizin değeri azalıyor mu? Yoksa tamamen geçersiz mi oluyor? Bu konuda bir şey diyor mu?
Metin elbette ilk durumu, yani ihlası, tek ve saf niyeti idealize ediyor. Bu samimiyetin zirvesi olarak görülüyor. Diğer durumlar ise niyetin saflığından bir miktar uzaklaşmayı ifade ediyor, evet.
Evet.
Özellikle ortaklaşa niyetler durumu, yani hem Allah rızası hem de dünyevi bir çıkar, övgü gibi için yapılan bir eylem, metinde daha sorunlu görülüyor gibi.
Neden?
Çünkü burada dünyevi güdü eylemin gerçekleşmesi için gerekli bir ortak haline geliyor. Tek başına Allah rızası yetmiyor eylemi yapmaya. Yardımcı niyetler durumu ise biraz daha hafif, ana niyet sağlam ama zayıf bir dünyevi etken de işin içine giriyor.
Anladım. Yani kesin hükümlerden çok.
Aynen. Metin burada kesin hükümler vermekten ziyade bu sınıflandırmayı bir tür iç muhasebe aracı olarak sunuyor aslında. Eylemlerimizin değerini belirleyen en önemli faktörün niyet olduğunu ve bu niyetin saflık derecesinin kritik olduğunu vurguluyor. Bu durum bizi sürekli kendi niyetlerimizi gözden geçirmeye, ben bunu gerçekten neden yapıyorum diye sormaya itiyor.
Bu noktada o meşhur söze geliyoruz sanırım. Müminin niyeti amelinden hayırlıdır. Bu sözü ilk duyduğumda açıkçası biraz kafam karışmıştı. Nasıl olur da bir düşünce, bir içsel yönelim, yapılan somut bir işten, bir eylemden daha değerli, daha hayırlı olabilir?
Çok yaygın bir sorudur bu.
Kaynak metin tam da bu can alıcı soruyu masaya yatırıyor ve bazı yaygın ama eksik yorumları da eleştiriyor anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Metin, bu sözü açıklarken sıkça başvurulan bazı yüzeysel yorumlara pek itibar etmiyor. Mesela niyet gizlidir, kimse bilmez, riya karışmaz, o yüzden amelden hayırlıdır ya da niyet daha uzun sürebilir, amel ise anlıktır gibi açıklamaların yetersiz olduğunu belirtiyor.
Peki Gazali'nin açıklamasını? Daha derinde ne var?
Gazali'nin getirdiği açıklama çok daha temelli ve yapısal. Niyet, kalbin kendi eylemidir. Metindeki ifadeyle ameli kalp, kalbin işi yani.
Fiziksel eylemlerse bedenin, organların eylemidir. Amali cevarih diyor buna.
Kalbin ameli, organların ameli.
İşte asıl ayrım ve üstünlüğün sırrı burada yatıyor. Niyet, kalbin işi, amel ise organların işi. Kök ve dal gibi düşünebiliriz belki.
Metindeki mide rahatsızlığı örneği bu ayrımı somutlaştırıyor galiba, değil mi? Mideyi tedavi etmek için doğrudan içilen ilaç, kalbin eylemi olan niyete benzetiliyor. Çünkü doğrudan hedefe, yani mideye veya kalbe etki ediyor.
Tam üstüne bastınız.
Ama dışarıdan sürülen bir merhem, organların eylemi olan fiziksel amele benzetiliyor. Etkisi daha dolaylı ve ancak içerideki iyileşmeye hizmet ederse anlamlı. Niyet, hedefe daha doğrudan ve kökten bir müdahale gibi o zaman.
Çok güzel bir özet. Tam olarak bu. Metin diyor ki, tüm ibadetlerin, güzel davranışların, yani taat dediğimiz Allah'a itaat kapsamına giren her türlü eylemin nihai amacı nedir?
Nedir?
Kalbi temizlemek, onu bilgiyle, marifet, sevgiyle, muhabbet, zikirle ve diğer güzel manevi hallerle donatmak ve sonuçta Allah'a yaklaştırmaktır.
Asıl hedef kalp yani.
Asıl hedef kalp. Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek gibi fiziksel eylemler, işte kalpteki bu asıl dönüşümü sağlamak için kullanılan araçlardır. Metin bunlara alat diyor.
Alat, yani araçlar, öyle mi?
Evet, aynen öyle, araçlar. Niyet ise zaten kalbin bu yönelimi, bu isteği, bu durumu olduğu için hedefin kendisine, yani kalbin ıslahına doğası gereği daha yakındır. Dolayısıyla amacı gerçekleştirmek için kullanılan araçtan, yani fiziksel eylemden daha temel, daha hayırlı kabul ediliyor. Çünkü niyet doğrudan kalbin işidir. Amel ise kalbe hizmet eden bir araç.
Bu durumda, örneğin namazdaki secde eylemi sadece alnı fiziksel olarak yere koymaktan ibaret değil. Yani o fiziksel hareketin kendisi amaç değil, öyle mi anlıyoruz?
Kesinlikle amaç değil, sadece bir araç. Metne göre secdenin gayesi kalpteki tevazu, yani alçak gönüllülük ve Allah'a boyun eğme hissine yerleştirmek ve güçlendirmektir.
Anladım.
Eğer bir kişi bu fiziksel hareketi yaparken kalbi tamamen başka yerdeyse, yani gaflet içindeyse veya asıl amacı başkalarına gösteriş yapmaksa, yani riya varsa, o secde fiziksel olarak yapılmış olsa bile manevi hedefine ulaşmamış oluyor.
Evet.
Hatta metin daha da ileri giderek, eğer bu tür bir ibadet gösterişle yapılıp kişinin içten içe kendini beğenmesine, yani kibire yol açıyorsa, bırakın faydalı olmayı, zararlı bile olabileceğini ima ediyor.
Çok ciddi bir uyarı bu.
Çok ciddi. İşte tam da bu yüzden niyet olmaksızın veya yanlış bir niyetle yapılan ibadetin batıl, yani geçersiz olduğu söyleniyor.
Niyet yoksa eylem sadece boş bir kabuktan ibaret kalıyor.
Bu Kur'an'daki kurbanla ilgili ayeti aklıma getirdi hemen. Hani onların etleri ve kanları asla Allah'a ulaşmaz. Fakat ona sizin takvanız, Allah'a karşı gelmekten sakınmanız ulaşır deniliyor ya.
Evet, çok güzel bir bağlantı.
Orada da vurgu fiziksel eylemden ziyade kalpteki niyete, Allah'a karşı duyulan o sorumluluk bilincine yapılıyor sanki.
Tam olarak öyle.
Ya da kaynakta geçen diğer bir örnek vardı. Geçerli mazeretleri olduğu için savaşa, yani cihada fiilen katılamayan ama kalpten katılmayı çok isteyen ve niyetleri sağlam olan kişilerin savaşa katılanlarla aynı sevabı paylaşması.
Evet, o da çok önemli bir örnek.
Niyet, fiziksel sınırları aşan bir etkiye sahip anlaşılan. Kalpteki durum belirleyici oluyor.
Kesinlikle bu örnekler niyetin merkeziyetini çok güzel gösteriyor. Metin bu kalp-beden ilişkisini ve niyetin rolünü pekiştirmek için bir benzetme daha kullanıyor hatta. Kalbi bir çobana, yani raiye, bedenin organlarını ve eylemlerini ise sürüye, yani raiyeye benzetiyor.
Çoban ve sürü.
Evet, sürünün yani eylemlerin hareketleri çobanın yani kalbin duruğunu iyileştirmeye, onu doğru yola sevk etmeye hizmet etmeli. Niyet ise o çobanın temel yönelimi, pusulası, gitmek istediği istikamet.
Yani çoban yanlış yöne bakıyorsa?
Eğer çoban yanlış yöne bakıyorsa veya sürüsünden habersizse, sürünün hareketleri de anlamını yitirir, hedefe ulaştırmaz. Çobanın niyeti neyse sürü de oraya gider ya da gitmeye çalışır.
O zaman toparlayacak olursak, niyet üzerine yaptığımız bu sohbet, onun sadece bir eylem öncesi karar anı olmadığını, çok daha derinlerde yatan bir kavram olduğunu gösterdi bize.
Kesinlikle.
Niyet, bilgimizle, değerlerimizle, nihai amaçlarımızla ve en önemlisi kalbimizin genel durumuyla doğrudan ilişkili. Yaptığımız işlerin, ibadetlerin, hatta sıradan günlük eylemlerimizin bile kalitesi ve değeri, büyük ölçüde o eylemin arkasındaki niyetin saflığına ve yönüne bağlı gibi duruyor. Bu, eylemlerimizin değerini tamamen yeniden çerçeveleyen bir düşünce aslında.
Evet, bu klasik metin bize modern hayatta belki sıkça unuttuğumuz bir gerçeği hatırlatıyor. İç dünyamızın, yani niyetlerimizin, motivasyonlarımızın, eylemlerimizin ardındaki o gizli nedenlerin, görünürdeki eylemlerimizden bile daha önemli olabileceğini.
Daha önemli.
Fiziksel eylemler elbette gerekli ve önemli. Gazali de bunu inkar etmiyor zaten. Ancak bu eylemler asıl hedef olan kalbin dönüşümü ve Allah'a yakınlaşma yolunda sadece birer araç. Niyet ise bu aracın direksiyonu, onu hedefe yönelten irade.
Direksiyon yanlış yöne dönükse en hızlı araç bile hedefe varamaz.
Çok güzel bir benzetme oldu bu. İnsanı gerçekten durup düşündürüyor. Eğer niyet bir ağacın kökü gibi ise ve eylemlerimiz de o ağacın dalları, meyveleri ise, kendi eylemlerimizin, özellikle de dışarıdan bakıldığında çok iyi, çok faydalı görünen eylemlerimizin bile gerçek köklerini, yani onları besleyen niyetlerini ne kadar sık kontrol ediyoruz acaba?
Evet. İşte bu milyon dolarlık soru.
Acaba hangi eylemlerimizin kökünde saf bir Allah rızası, yani ihlas var, hangilerinde farkında olarak veya olmayarak başka dünyevi beklentiler, gösteriş arzusu gibi ortaklaşa veya yardımcı niyetler filizlenmiş? Belki de her eylemden önce veya sonra kendimize bu soruyu sormak, Gazali'nin bize asırlar öncesinden uzattığı bir ayna olabilir. Üzerine düşünmeye gerçekten değer.
Kesinlikle düşünmeye değer.